Merhaba arkadaşlar, bugün Ronin üzerine konuşacağız. Ronin Binance üzerinde listelenecek yeni bir proje. Binance için yeni bir proje. Aslında market için eski projelerden bir tanesi. Geçmişi 2022'lere dayanan projelerden bir tanesi. Ronin dediğimiz aslında bir blockchain altyapısı. Bu blockchain'i Ethereum üzerindeki akıllı kontratlarda oyunlar çok fazla komisyonlara maruz kaldığı için geliştirilen bir proje, Ronin projesi. Temel olarak Ethereum altyapısını kullanıyor. Yani EVM'yi destekliyor. Ethereum üzerindeki akıllı sözleşmeleri destekleyen bir platform. Bunun haricinde Ethereum'dan farklı olarak tabii ki düşük komisyonlar ve daha hızlı bir altyapı olduğunu söylemekte fayda var. Daha ölçeklenebilir bir ağ. Tabii ki de daha az merkeziyetsiz. Yani şöyle baktığımız zaman toplam 22 tane ağ onaylayıcısı var. Aslında tek amacı bu Axie Infinity gibi oyunların üzerinde geliştirilebileceği bir altyapı sağlamak. Bu konuda güzel projeler var. Bu da en azından belli bir süreliğine kendini kanıtlamış bir proje. Geçmişinde ciddi bir hack olayı bulunuyor. Buradaki bir Ronin köprüsü hacklenmişti ve bunun sonucunda ciddi miktarda para kaybı olmuştu. Ama zaten köprü varsa genelde köprüler hacklenmek için oluyor. Köprülerde sıkıntılar çıkıyor. Temel olarak Ronin projesi bundan ibaret. Ronin üzerinde geliştirilen tabii belli başlı oyunlar var. Belli başlı uygulamalar var. Yani kullanılan bir ağ olduğunu söylemekte fayda var. Bu noktada oyun ve blockchain yapısını göz önünde bulundurduğumuzda Scale Network, SKL ile beraber en çok kullanılan, en çok günlük kullanıcıya sahip olan oyun ağlarından bir tanesi Ronin. Dolayısıyla oyun ve blockchain'in birleşmiş bir hali olduğunu söyleyebiliriz. Oyunların üzerinde çalıştığı bir altyapı oluşturmaya çalışıyorlar. Burada grafik olarak baktığımızda Binance haberi tabii bu sefer bir haberi sat getirdi ve bir düşüş gerçekleşti. Zaten yeni çıkan coinlerden ziyade eski coinler Binance'a girdiği zaman bir dikkatli olmakta fayda var. Çoğu zaman yolun sonu olarak Binance'a giriyorlar. Bu ne demek? Mesela Kadena'da, Flux'ta olduğu gibi güzel bir hype yakalıyorlar. Sağlam bir yükseliş yakalıyorlar. Ve bu yükseliş trendinin sonunda da Binance'a giriyorlar. Bu beklenti artık gerçekleşmiş oluyor ve bunun sonrasında belli bir süreliğine düşüş trendi başlatıyorlar. Şimdi Ronin içinde fiyatın döndüğü yere bakarsak çok kritik bir nokta olduğunu zaten buradan anlayabiliyoruz. Şöyle baktığımızda en yüksek market değerine ve en yüksek fiyat aksiyonuna çok yakın bir yerden düşüş gelmiş. Bu bölgenin üzerine atmadıkça, yani yaklaşık olarak kapanış bazlı 3 civarını, 3,5 civarı, özellikle 3,5 civarının üzerine atmadığı sürece Ronin'de orta vadeli bir düşüş beklenebilir.
Ama şöyle baktığımız zaman da buranın üzerinde eğer buradaki yapıyı tamamlarsa artık nereye gideceği kestirilemez hale gelir. Yani belki %30 yükselir, belki %40 yükselir, belki iki katına çıkar. Özellikle bir önceki tepesini kıran ve daha da yukarıda direnci bulunmayan coinlerde ne olacağı belli olmaz. Biraz da burada Binance vadeli işlemlere de girdikten sonra olan fiyat hareketi ve hacmin aynı zamanda da küçük yatırımcının aldığı yön, yani küçük yatırımcı genelde hangi yöne işlem oluyorsa tersinde bir hareket gerçekleşiyor. Eğer çok fazla long, yani yükseliş üzerine oynayan insan olursa düşüş devam eder büyük ihtimalle. Çok fazla shortlayan, burası tepe diyen varsa RON yeni tepelere gidebilir. O noktada bundan sonra düzenli takip edilmesi gerekiyor. Yani ben buradan tabii pek alma taraftar değilim. Buradan alacağıma 3.5'un üzerinde tutunduğu zaman almayı tercih ederim. Ben biraz daha az risk seven bir yatırım şekline sahibim. Burada genel olarak çalışan bir proje. Dediğim gibi geçmişinde bir tane sıkıntılı olarak hack olayı var. Hack olayı da bir köprüdeki problemden dolayı olmuştu. Burada tabii Ethereum'un üzerinden özellikle Ether'leri yollarken köprü sistemleri olabiliyor ve bu sistemlerde problemler çıkabiliyor. Şöyle Ronin ağına baktığımız zaman da 176 milyon dolarlık bir değer kitlendiğini görüyoruz. Şurası büyük ihtimalle hack olayından sonraki düşüş ve şimdi yavaş yavaş kendini toparladığını görüyoruz. Burada tabii farklı protokoller var. Genellikle burada DEX var. Ama bunların yanı sıra oyun olarak kullanımı da Ronin'in yüksek. CoinGecko'nun yaptığı araştırmalarda en yüksek çıkan ağlardan bir tanesi oyun kullanımı olarak. Dolayısıyla Ronin yani çok aslında yeni bir proje değil. Çok farklı bir şey sunmuyor. Temel anlamıyla Ethereum üzerindeki oyunların yine Ronin üzerinde entegre olabilmesini ve kendi ağı üzerinde hızlıca işlem yapılabilmesini sağlıyor. Yine de kendi rakiplerinin çok olduğu bir nokta olduğunu söylemekte fayda var. Özellikle IMX bir katman 2 projesi olarak bu konuda Ethereum üzerindeki NFT'lerin, oyunların ölçeklendirmesi konusunda çalışıyor. Scale Network, SKL bakın yine en çok kullanılan, günlük en fazla üzerinde oyun oynayan kullanıcıyı barındıran projelerden bir tanesi. Dolayısıyla buna benzer bir proje arıyorsanız SKL'ye bakmakta fayda var. Temel anlamda söyleyebileceklerim bu kadar. Fiyat aksiyon olarak 3.5'un üzerinde tutunduğu sürece, yani bir önceki tepesini kırıp onun üzerine kalıcı olduğu zaman tekrardan bakmakta fayda var. Şu an için çok fazla olumlu durmuyor ve bu haberden sonra da yapacağı hareketler aşağı yukarı yönlü çok volatil olabilir. O yüzden buralardan alım yapmaktan ziyade biraz daha sakin olmakta fayda var. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim.